Olimpiyatlarda sizce ülkemizin durumu nasıldı? Genel başarı mı vardı, başarısızlık mı vardı? Ne düşünüyorsunuz?
Paris Olimpiyatlarında altın madalyamız yok malumunuz. Gümüş madalyamız var, bronz madalyamız var. Burada madalya kazanan tüm sporculara teşekkür ediyoruz. Bizi gururlandırdılar. Keşke altın madalya alabilseydik ama olmadı. Bir dahaki olimpiyat.
Ama Yusuf Dikeç'in o pozu dünyaya...
Tabii tabii, kesinlikle kesinlikle altın madalya almaktan daha da değerliydi Yusuf Dikeç'in o pozu. Bütün dünya bunu konuştu. Herkes bunu konuştu. Konuşmaya da devam ediyorlar. Konuşmaya da devam edecekler. Bir Türk dünyaya bedeldir her zaman.
Ülke gidişatı, ekonomik durumlar nasıl? Tencere kaynıyor mu? Ne diyorsun dayı? Abi <laughs> ekonomik durum nasıl, iyi mi?
Evet, Yusuf Dikeç.
Onu geçtik, o soruyor abi.
Ne sordunuz? Diğer hangi durumlar?
Durumlar konuşalım, ekonomi nasıl?
Hangi ekonomi?
Ne diyorsun abi? <laughs> Konuşmaya ne oluyor ki?
Alıyorlar. Seslenme. Alıyorlar, alıyorlar.
Alıyorlar efendim. Onun için her doğru her yerde söylenmiyor. O haklı yani.
Alıyorlar.
Teşekkür ediyoruz.